Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Kanada'da iki şirket köle işçi çalıştırmakla suçlandı. Kanada piyasa düzenleyici kurumları Kanada merkezli önde gelen iki firmayı Doğu Türkistan'daki köle işçi çalıştırma uygulamalarından yararlandığı gerekçesiyle hakkında soruşturma başlattı. Amerika'nın Sesi Vivio'nun bildirdiğine göre yayınlanan ilgili ön değerlendirme raporunda adı geçen iki şirketin Çin'deki tedarik zincirlerinde Uygurları zorla çalıştırdığı iddiasıyla soruşturmaya alındığı ifade ediliyor. Geçen ay Kanada'nın kurumsal etik gözlemcisi Kors, Nike Kanada ve Dynasty Gold adlı iki firmaya geçen ayda dava açılmış. Dynasty Gold tedarik zincirinde ve Çin'deki operasyonlarında Uygur zorla çalıştırma kullanımını veya Uygurların zorla çalıştırılmasından yararlanıp yararlanmadığını araştıracağını taahhüt etmişti. Ottawa merkezli Uygur İnsan Hakları Projesi Direktörü Sayın Mehmet Tohti, konuyla ilgili açıklamasında Haziran iki bin yirmi ikide yirmi sekiz Sosyal Organizasyon Konfederasyon üyesinin Kanada'da on üç şirketin Uygurları zorunlu çalıştırmadan yararlandığını iddia ettiğini, bu doğrultuda gerçekten Kanadalı şirketlerin Doğu Türkistan'daki Çinli ortaklarının işlettiği tedarik zincirlerinde zorunlu Uygur emeğiyle ürünler üretildiğini savundu. Tohti ayrıca Vivio muhabirine on dört ay önce Uygurların bu şirketler tarafından zorla çalıştırılmasına ilişkin bir soruşturma raporunu ilgili birimlere sunduğunu, şimdiye kadar henüz dört şirket açık edildiği ve yakın gelecekte daha fazla şirketin ortaya çıkarılacağını dile getirdi. Çin Komünist rejimi bir yandan Doğu Türkistan halkını toplama kamplarına gönderirken, diğer yandan binlerce insanı Çin'e transfer ederek düşük ücretle veya çoğu bedava çalışmaya zorluyor. Bunun yanı sıra Çinlileri yüksek maaş, beleşe konut ve tarıma elverişli topraklar tahsis ederek Doğu Türkistan'a yerleştiriyor. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü A S P I raporunda dünya çapında tanınmış batılı seksen üç markanın tedarik zincirleri Uygurların zorla çalıştırılmasından yararlandığı gösterilirken, buna ek olarak dokuz Avrupa menşeli şirketi de kapsayan dünya çapında önemli teknoloji şirketleri, otomobil, ayakkabı ve giyim markaları da Çin'le suç ortaklığı yapıyor.
Nitekim A B D Kongresi Aralık iki bin yirmi birde Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur Türkleri ile diğer etnik ve dini toplumların zorla çalıştırılması yoluyla ürettiği malların A B D pazarına ithalatının yasaklanmasını öngören yasayı kabul etmişti. Pekin yönetimi sözcüleri ise zorla çalıştırma iddialarını Çin karşıtı güçlerce uydurulmuş yalanlar olarak nitelemiş, ülkedeki insan hakları durumunun gerçeğe aykırı olarak karalanmaya çalışıldığını savunmuştu. Hindistan Çin'i tahtından etti. Hindistan, Apple ve diğer teknoloji devlerinin üretim üssüne dönüşürken artık Çin'den cep telefonu ithal etmiyor ve Çin'in her yıl yüz seksen milyon cep telefonu işini kaybedebileceği tahmin ediliyor. International News'in bildirdiğine göre Hindistan'ın cep telefonu üretim endüstrisi gelişmeye devam ederken artık Çin'e daha fazla bağlanmasına gerek kalmadığı, nitekim Apple gibi büyük firmalar iki bin yirmi beş yılına kadar üretim tesislerinin yüzde yirmi beşini Hindistan'a taşımayı planlıyor. Öyle ki Çin'in Xiaomi, Oppo ve Vivo telefon markaları dahi Hindistan'da üretilmeye başlandı. Şirketlerin bu girişimi ise Çinli cep telefonu üreticilerine ağır bir darbe olarak yorumlanıyor. Apple'in dünyadaki en büyük üretim üssü olan Çin, dünyadaki iPhone ürünlerinin yüzde doksanından fazlasını üretiyordu. Yeni yapılan bir araştırmaya göre iki bin yirmi iki yılında Apple telefonlarının üretim ve montalama işlemlerinin yüzde doksan altısını Çin, yüzde dördünü ise Hindistan'ın gerçekleştirdiği, ancak geçen yıl Eylül ayından bu yana birçok tüketici iPhone on dördün dış kasası üzerinde Made in India yazısını fark etti ve bu da Hindistan Çin'i tahtından indirerek en son iPhone'ları üretmeye başladığı anlamına geliyor. Bu eğilim Çin ve Hindistan arasındaki cep telefonu iş modelini tamamen değiştirirken iki bin on dörtten beri Çin, Hindistan'a her yıl yüz seksen milyon cep telefonu satıyor. Son yıllarda Hindistan'ın endüstriyel ortamı cep telefonu üretiminde kademeli olarak geliştikçe Çin'den ithal etmeye gerek kalmamış oluyor. Ayrıca Apple iki bin yirmi beş yılına kadar üretim üssünün yüzde yirmi beşini Hindistan'a taşımayı planlıyor. Çin ve Hindistan uzlaştı. Çin ve Hindistan Himalayalardaki ihtilaflı sınır bölgelerindeki gerginliklerin çözümü için yürüttükleri yeni tür görüşmelerin ardından barış ve sükunetin korunması konusunda anlaştıklarını bildirdi.
Tarafların iki ülke orduları arasında sınır gerginliklerinin azaltılması için kolordu komutanları düzeyinde yapılan on dokuzuncu görüşmelerin ardından yayımladıkları ortak açıklamada fiili kontrol hattının batı sektöründeki kalan sorunlarının ivedilikle çözülmesi konusunda mutabık kalındığı belirtildi. Açıklamada iki taraf o vakte kadar sınır bölgelerinde barış ve sükunetin korunması konusunda uzlaşmıştır ifadesine yer verildi. Çin'le Hindistan arasındaki Himalaya dağlarının çevrelerindeki belirsiz sınır hattı ülkeler arasında egemenlik tartışmalarına neden oluyor. İki ülke arasında ihtilaflı konu olan sınır bölgelerinde gerginliğin düşürülmesi için on dokuzuncu tür görüşmeler on dört ile on beş Ağustos'ta Çuşul sınır bölgelerinin Hindistan tarafında yapılmıştı. iki bin yirmiden bu yana yapılan on sekizinci tur görüşme sonucunda taraflar gerginliğe yol açan üç bölgeden karşılıklı asker çekme konusunda uzlaşmıştı. Nisan'daki on sekizinci tur görüşmelerde Depsang Platosu ve Demchok bölgesinden çekilme konusunda ise anlaşmaya varılamamıştı. Pekin, Güney Tibet olarak adlandırdığı Hindistan'ın Arunachal Pradesh eyaletindeki doksan bin kilometrelik toprakta hak iddia ederken Yeni Delhi, Aksai Çin platosunu kapsayan otuz sekiz bin kilometrelik alanın Çin tarafından işgal edildiğini savunuyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.